أولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقرآن الحكيم sana yıldönümü yapın geçen sene ben yapamadım doktordaydım tam yıldönümde ameliyat oldum gelemedim geçen sene yapamadım tekrar bu sene de yıldönümü yaptırdık kek bisküvi bu 13 yıl oldum bu olay başıma geldi 2010'da 9. ay 16'sında bu olay başıma geldi bu 13 yıldır ben yıldönümü yapıyorum Yedi yakınım, iki evladım kız kardeşim, halam, iki tane yeğenim, eee, yedi kişiyi kaybetmişim. Aycan, ay, Aydın, Erun, Aydın Erun, Şirin Kurt evladımıdır. Bismillahirrahmanirrahim. <tuhlar> ya